Çin Halk Cumhuriyeti'nin para birimi Yuan, Euro, Sterlin, Dolar ve Yen'den sonra Uluslararası Para Fonu'nun özel çekme hakkı sepetindeki 5. para birimi oldu. IMF Yönetim Kurulu, Çinli yetkililerle bir süredir sürdürdüğü görüşmelerin ardından Washington'da yaptığı toplantıda bu kararı aldı.
The addition and the inclusion of the renminbi
Uluslararası Para Fonu Başkanı Christine Lagarde konuyla ilgili açıklamasında Yuan'ın rezerv para birimi olarak kabul edilmesinin burada sürdürülen önemli reformların görüldüğü, Çin ekonomisinin açılım ihtiyacının anlaşıldığı anlamına geldiğini söyledi.
currencies is a recognition of the significant reforms put of the significant opening up of the Chinese economy, of the financial more market-driven principles that are being used by the Chinese authorities going forward.
Lagarde ayrıca aldıkları kararın Çin ekonomisinin küresel piyasalara entegrasyonu açısından dönüm noktası sayılması gerektiğini de sözlerine ekledi. IMF'nin kararı 1 Ocak 2016 tarihinden itibaren geçerli olacak. Rezerv para birimi 1969 yılından itibaren uygulanmaya başladı. Sistem, IMF'ye üye ülkelere ödemeler dengesi ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için sepet içindeki para birimleriyle borçlanma imkanı tanıyor.